Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Ben Gökhan Göktürk, Afyon'da çalışıyorum. Afyon'da ikametgah ediyorum.
E, bize bir şikayet üzerine geldiniz. Bu durumu anlatabilir misiniz?
Evet, ayın otuzunda akşam saatlerinde sekiz dokuz sıralarında çocuğumun karnı aşırı derecede ağrıyarak devlet hastanesine gittik. Devlet hastanesine gittiğimizde kan tahlilleri, idrar tahlilleri yapıldı. Hiçbir şey, sorunun olmadığı gözüktü ama her on dakika arayla bir buçuk dakika süren şiddetli dayanılmaz bir karın ağrısı olduğunu gördük. Doktor beye ben daha önce iki kere buna benzer başıma bir olay geldiğini, çocuğumun bağırsak düğümlenmesi gerçekleştiğini söyledim. Doktor da bunun üzerine olma ihtimali büyük ama bizde ultrason doktoru ve çocuk cerrahı olmadığı için sizi araştırma hastanesine sevk edeyim dedi. Biz araştırma hastanesine apar topar gittik. Ee, yaklaşık iki saat boyunca araştırma hastanesinde durduk. Tekrar kan aldılar, tekrar şey yapıldı. En sonunda ikna ettik durumumuzu. Ultrasona çektiler çocuğumun. Bir baktılar e, bağırsak düğümlenmesi gerçekleşmiş. Doktorun yanına tekrar gittiğimizde doktor e, bir baktı. Ne zaman oldu diye sordu. Dedim ortalama dedim biz dedim buraya şu an sabah beşe yaklaştı dedim. sekiz saat falan oldu dedim. Dedi on saat içerisinde dedi bağırsakta dedi kangrene yol açıp açık ameliyata girmek zorunda kalabilir dedi. En yakın hastaneye sizi sevk etmem gerekiyor dedi. Ben de dedim ki neden? Bizde de dedi çocuk cerrahı yok dedi. Koskoca Afyon'da ne devlet hastanesinde ne araştırma hastanesinde çocuk cerrahı olmadığı için bizi en yakında fuar hastanesinde varmış, orada göndermek istediler. Ben de dedim ki orada doktor var mı dedim, görüşeyim dedi. Yoksa dedim ben dedim Isparta'ya Medline'a gitmek istedim. O zamana kadar dedi geç kalabilir. Sizi dedi fuar hastanesinde doktor bekliyor dedi. Bizi oraya fuar hastanesine ambulans eşliğinde sevk etti. Neyse biz ambulanstan indik. E, çocuğu şey yaptık. Biz bekleyen doktoru yokmuş. Oradakilere biz haber verdik. Dedik böyle böyle bir durum var. Bağırsak düğümlenmesi, tek çocuk cerrahı sizdeymiş. Onun için buraya geldik.
Afyonkarahisar'daki tek çocuk cerrahı.
Evet, başka devlet hastanelerinin hiçbir tanesinde yok. Özel hastanelerinde sadece fuar hastanesinde varmış çocuk cerrahı. Neyse çocuk cerrahını çağırma bedeli olarak sekiz yüz yetmiş bir T L para istediler. Verdim. E, aradan e, bir on beş yirmi dakika geçti. Çocuk cerrahı geldi. Baktı, iyi de dedi, ben dedi tek başıma yetersizim dedi. Çünkü ben onlara da söyledim. E, araştırma hastanesine e, şu an bizim yanım, e, ultrasoncu yanımızda yok dedi. Dedim ki hani hiç mi yok dedim, var dedi ama telefonlara cevap vermiyor. Ya dedim bir an önce gelmesi lazım dedim. O da araya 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 e, ulaştılar. Dediler ki o esnada e, bin otuz üç lirada o doktor getirme bedeli var denildi.
Evet.
Ben tamam dedim. O doktoru da getirin dedim. Ödemesini yaptım. E, Bir on beş dakika sonra geldiler. İki doktor ultrason eşliğinde çocuğunun, çocuğumun makat kısmından serum infüzyonla beraber e, bağırsağını açtılar.
Ondan sonra yukarı odaya çıkarttılar. Öğlen saatlerine kadar odada yattı çocuğum. Rahat bir şekilde. Öğlen doktor geldi. Tekrar ultrasona girdi. Ultrasondan sonra bir daha baktılar. Temiz. Hani bir sıkıntı yok. Tekrarlamamış. Neyse dedi bugün biraz sonra sizi taburcu edeceğim. Biz de dedik ki tamam, taburcu olalım. O sırada bir görevli geldi. Vezneye bir uğrayabilir misiniz dedi. İndik vezneye. Dedim ki e, şey buyurun dedim. Dedi ki on bin lira daha bir ödemeniz var. Dedim bu ne ödemesi? Dün beni tersleyerek dün yaptırdığınız işlemi bilmiyor musunuz dedi. Ben biliyorum dedim. Bildiğim için bunu soruyorum dedim. Zaten dedim girişte dedim ben o kadar para ödedim. Yukarıya çıktık. Şimdi siz çağırıyorsunuz beni dedim. Dedi şey eşime eşim o sırada dedi ki bir saniye dedi. Arkadaşı var avukat, avukat aradı. Durumumuzu anlattık böyle böyle. Dedi ki devlet hastanesine ambulans eşliğinde sevk edilen hastanın hiçbir surette para alınmaması gerekiyor. Ücretsiz bir şekilde devlet tarafından zaten ödeniyor denildi. Biz de bunun üstüne bu parayı ödemeyeceğimizi beyan ettik. Bir sekreterlikteki kız bizi Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü Dilberay, Dilber Bayraktar'ın yanına götürdü. Dilber Hanım'ın yanına girdiğimizde dedim ki bu rakam çok büyük. Bu, bu rakamı ödemek istemiyorum dedim. Böyle bir hakkım var. Ben acille geldim. Bana dedi ki devlet bize ödeme yapmıyor. En fazla altı yüz T L yapar dedi. Ben de dedim ki o da sizin sorunuz dedim. Ben sigortalıyım dedim. Girişte zaten dedim size dedim ödemelerimizi yaptım. Doktor getirme bedelleri her şeyi yaptım dedim. Ondan sonra tahlil parası. Zaten dedim ben tahlil parasılarını dedim e, aşağıda onları da ödedim dedim. Ve de dedim zaten e, Kırmızı Araştırma Hastanesi'nden buraya gelirken dedim on dakika önce yapılmış dedim. Siz o tahlilleri bile saymadınız dedim. Ondan sonra dedi ki farkında mısın dedi. Afyon'da dedi tek çocuk cerrahı bende dedi. Bunun da bir bedeli var dedi. Hanımefendi dedim ben bunun bedelini ödemek iste öderim dedim. Ama bu rakam reel bir rakam değil, çok yüksek dedim. Buna karşılık bana dedi ki insanlara hiçbir iyilik yaramıyor dedi. Ben de dedim ki siz dedim bir şey kibarlaştırarak söylüyorsunuz. Siz resmen siz bana nankörsünüz diyorsunuz dedim. Ben de dedim ki tamam ben bu rakamı ödeyeceğim. Benim faturamı verin. Fatura karşılığında bu rakamı ödeyeceğim size dedim. Öyle deyince fatura veremeyiz dedi. Size dedi yaptığımız iyiliğin karşılığı bu mu dedi. Sizin yüzünüzden doktorum sabah altıda buraya geldi dedi. Bizi fırçalamaya başladı.
Fatura vermemesinin sebebi ne?
Çünkü bütün parayı devlet karşılıyor. Oraya ambulansla ben avukata sordum. Avukat diyor ki ambulansla devlet hastanesinin gönderdiği hasta hiçbir surette para ödemez diyor. Bunu da beyan edemedikleri için benden para istiyorlar. Fatura vermek istemiyorlar. Fatura kesilirse bu şekilde oluyor.
Anladım. Ee, onun haricinde böyle bir durumla karşılaştınız. Toplam ne kadar para ödediniz peki?
Ben totalde yedi bin civarında para ödedim. Bu ha bir de burada bir anormal bir durum var. Ben bu yedi bin lirayı öderken bunu tek parçada geç, geç, çekemiyorlar kredi kartından. Sebebini sordum, söylemediler. Ben biliyorum ki belli bir rakamın üzerindekiler denetlemeye giriyor.
Fuar Hastanesi bu rakamları işte dekontları elimde aynı dakika aynı saniye iki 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 şeklinde çekebiliyor. Ve şuna da şahit oldum. Ve şuna da şahit oldum. Benim önümde ameliyat parası ödemek için bekleyen hastadan onlardan da yirmi bin lira para istediler. O yirmi bin lirayı da iki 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 şeklinde çekebildiler. Burada da bir art niyet var. Devletten bir şeyleri saklıyorlar, bir şeyleri kaçırıyorlar. Ha, ben artık milletin hakkını aramak için ben size bir şikayette bulundum. Bu, bu konuyu zaten CİMER'e şikayet ettim. CİMER Sağlık Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı da Sosyal Güvenlik Kurumu'na bunu bildirdi. Şu an dosya takip aşamasında.
Anladım. Bir de gazlı bez meselesinden bahsetmiştim.
Ha, bir şey kadına ben şikayet edeceğimi söyledim. En son dedi ki bana on bin liralık faturayı dört bin liraya düşürdü. Sadece tek şartı şikayet etmemem. Ben şikayet edeceğimi söylediğimde bana dedi ki daha yenilerde bir hastamızın karnında biz gazlı bez unuttuk. Tekrar ameliyat etmek zorunda kaldık. O bile şikayet etmedi. Siz mi şikayet edeceksiniz diyor. Savunması da bu şekilde.
Özrü kabahatinden.
Neden büyük.
Peki, teşekkür ederim. Ee, sonuç olarak toplam yedi bin lira civarında bir para ödediniz.
Evet.
Ee, en sonunda dört bin lira ödemek şartıyla oradan çıkış yaptınız.
Evet. altı bin lira indirim yapmış gözüktüler. Ama gene de faturamı vermediler. Hatta benden nakit istediler. Kredi kartı bile istemediler. Çünkü devlete açıklayamayacaklar. Ben de dedim ki nakit param yok. Kredi kartıyla öderim dedim.
Kredi kartıyla sonuç olarak ödediniz.
Evet. Fatura gene vermediler. Sadece e, bu slipleri alabildim. E, tahsilat makbuzunu istedim. Onu bile vermediler.
Anladım. Peki e, sonuç olarak ne söylemek istersiniz? Ne olmasını istersiniz burada?
Devlet zaten bu şekilde, e, önce devletimizin bir kabahati var. Çünkü devlet hastanesinde ve Afyon Koskoca Araştırma Hastanesi'nde çocuk cerrahının olmadığı. Ve ikinci şekilde denetlemelerin az olduğu için özel hastanelerin istedikleri gibi kafalarından fiyat belirlemesi. Bu fiyatı belirlerken de ya işlemimizi yapmıyorlar ya da bizi böyle tersleyerek paramızı alıyorlar elimizden. Başka bir neticesi yok bu işin. Devletin bu işe bir el atması gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederim size.
Sağ olun.